Biliyoruz. Bunun şükrünü bilmemiz lazım. Bu yönde arkadaşlarımızın önderliğinde yapmış olduğumuz kermes için kendilerini göremesek de hediyelerimizi Kızılay aracılığıyla ulaştırabileceğimiz kardeşlere selamlarımızı ileteceğiz. Ben de inşallah kendim 1 Haziran'da Tanzanya'ya gideceğim. Kızılay Genel Merkezi tarafından yine denetçi olarak görevlendirdim. Kurban kesimine gideceğim. Oradaki kardeşlerimize de sizlerin selamını ileteceğim. Bu anlamda paylaşmak çok güzel. Kardeşlik duygularınızı görmediğiniz, göremediğiniz insanlara ulaştırmayı düşünmeniz bile çok güzel. Rakamsal olarak yapacağınız yardımların çok önemi yok. Tabii ki kayda değer bir önemi var ama şu anlamda bunları düşünmeniz, uzakta da olsalar yanında hissettirdiğiniz kardeşlerinize ulaşmayı düşünmeniz bile, onlarla kendinizden bir şeyleri paylaşmayı düşünmeniz bile çok güzel bir duygu. Bu duygu ve düşünceleriniz için sizlere teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Derslerinizde çok iyi çalışmanızı, çok iyi yerlere gelmenizi, öğretmenlerinizin verdiği derslere önem vermenizi, ailenizin sizlere verdiği değerlerin karşılığında görevinizi en iyi şekilde yaparak iade etmenizi ve yarınların büyükleri olarak sizleri görmeyi çok arzuluyoruz. Bu anlamda da sizleri ben de tebrik ediyorum. Gazze'deki çocuklarımızın ve Afrika'daki çocuk arkadaşlarımın adına ben de sizlere sevgilerimi gönderiyorum.
Biz de bir teşekkür edelim mi?